Ne var orada? Ne var orada? Hamburger, patates.
Hayır. Sakin olun. Sen git. Azıcık uzak durun lütfen.
Ne olur bir dur.
Şaka yapıyorum. Lütfen azıcık uzak durun.
Kokuyor.
Bir kere
Allah Allah. Yardım et.
Yok, yeme yok. Ben yemem.
Tamam.
Bir kere koklayayım şunu ya.
Tamam.
Patates.
Tamam.
Oo patates şey.
Yalnız kola da
Sakin.
Allah.
Sakin.
Ya! Çok istiyorum ben kaç gündür çok seviyorum.
Bana güveniyor musunuz?
Güveniyoruz.
Sonuna kadar. Hırslısın sen.
Döndür
Çabuk ol, çabuk ol, çabuk, çabuk, çabuk. Aferin aşkım, aferin. Bir düşürmek nasıl çıkacağımı düşünüyorum. Hamburger!
Devam, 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 devam.
Harikasınız.
Yürüyün bir yürüyün.
Aferin,
Yürüyün or kenarlarda bir. Sağlamlaşsın.
Tamam mı?
Tamam hadi. Oldu artık.
Tamam bırakın bırakın.
Size güveniyorum.
Abi daha iyi atıyorlar.
Hadi arkaya böyle geçin arkaya doğru. Orada durmak.
Ay bu niye?
Aynen.
Sadece sol köşeyi çalışalım. Sol köşeyi çalışalım. Sol köşe.
Bizi de alın. Bizi de alın. Biz de istiyoruz. Biz de oynamak istiyoruz.
Devam.
Hayır, hayır.
Şimdi alta çalışalım, üst ıslandı.
Artık yumuşadı. Seni var ya.
Yavaş yavaş değil, hızlı sık suyu.
Hızlı sık, hızlı sık.
Hoppa, bak bir tanesi daha gitti.
Açılıyor, açıldı, açıldı, açıldı.
O gitti, sağ taraf gitti, solda gidiyor.
Gidiyor, gidiyor.
İndi o, indi. İndi. Aynen, aynen, aynen.
Oley!
Hadi kızlar, hadi kızlar.
Haydi, haydi, haydi.
Aa, dur, oynatma kendini.
Oynatma.
Hadi bebeğim, hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Aslan.
Aşağı sağlam, sen hiç merak etme.
Oynatma, oynatma elini. Oynatma.
Sağ sol sağ. O tamam, o bitiyor.
Bak gidiyor, bak gidiyor, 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 gidiyor.
Oley! Gitmiyorsun. Hadi. Hadi bebeğim, hadi. Hadi Tuğra.
Gitti.
Hadi kızlar.
Düşüyor, düşüyor.
Oo, hadi, hadi, hadi.
Seda süpersin kızım. Çok az kaldı, indirmek üzereyiz.
Aa gitti, gitti.
Seda sakın düşme.
Maviler. Maviler.
Bak bak oynuyor, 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 oynuyor.
Aha altta gitti.
Gitmedi.
Hala çıkmıyor ya.
Çıkar, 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 çıkar. Çıkar, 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 çıkar. Seda, Seda.
Tamam, nefes al, nefes ver.
Nasılsın?
Ellerim tutmuyor.
Gel. Allah'ım bir daha hiç suya sokmayacağım seni.
2, 3, Big Brother Türkiye!